Devremizi inceleyecek olursak röle çıkışı için RC0 kullanılmış. RC0'ın çıkışında 10K'lık bir dirençle BC237 NPN tipi bir transistörle röle sürülmüş. Burada da bir tane röleyi transistörü koruma amaçlı ters diyot kullanılmış. Motorumuz 12 volt DC bir motor. DC kaynağa bağlı ve röle üzerinden devresini tamamlıyor. Stop içinde, stop anahtarı içinde RB0 interrupt girişi kullanıldı. Herhangi bir anda stop butonuna, stop switch'ine basıldığında stop yapacak ve motor duracak, çalışmayacak. İlk anda çalıştırdığımızda sıfırdan maksimum hıza ulaşması için gerekli olan 4 saniye çalışacak. Sonra 2 saniye duracak. Sonraki zamanlarda 2 saniye durup 2 saniye çalışacak. Bakalım simülasyonumuzu. Başlattık simülasyonumuzu. Şu anda motorumuz dönüyor. Maksimum hıza ulaştı. Şimdi durdu. Yarısına kadar geldi. Sonra tekrar çalıştı. Görüldüğü gibi 2 saniye duruyor. 2 saniye çalışıyor. Herhangi bir zamanda çalışırken diyelim ki şu an çalışıyor. Stop'a bastım ve durdu. Stop switch'ine basınca durdu. Stop'tan kaldırsam bile artık çalışmaz. Programım bu şekilde tasarlandı. Bu kadar.